Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. dokuzuncu sınıfın ilk ünitesi, ilk konusu mantık konusuyla birlikte sizlerle başlıyoruz. dokuzuncu sınıfın son konusu, son ünitesi, son sorusuna kadar birlikte götürmeyi planlıyoruz. Eğer sen de böyle bir planın içerisinde yer almak istersen rehber matematikte yapman gereken tek şey elinde kalem, önünde kağıt. Videonun açıklama kısmından çıktıları al benimle birlikte. Ama ne yapacaksın biliyor musun? Sen gerçekten matematiği öğrenmek istiyor musun? Bana onu söyle. Eğer gerçekten istiyorsan benimle birlikte yazacaksın, benimle birlikte çözeceksin. Sıra sende arkadaş dediğimde, çöz şimdi dediğimde gerçekten çözmeye de başladın mı dadından yenmez. Bu matematik senin karşında duramaz. Hele ki şimdiden işleri sıkı tuttuk mu? Ver elini on ikinci sınıf geldiğinde hedeflerimizin, yani gerçekten o üniversitelerin kapısından zrank diye de girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi hazırsan mantık için rehber matematikte de ilk defa karşılaştıysan sloganla dersimize giriyoruz. Ne diyoruz biliyor musun? Gönder, gönder gelsin be hocam dedim. Çevirdim ekranımı seni, ders ekranımı aldım. Ey güzel arkadaşım, dokuzuncu sınıfın ilk ünitesi, ilk konusu mantık konusudur. Mantık aslında matematik içerisinde en sözel kısımdır. bir ve sıfır haricinde sayılarla falan uğraşmayacağız. Belki biraz sıkılacaksın ama okul sınavlarında sana puan getirecek yerlerden biri. E bizim için de önemli burası. Geldim bir önemli noktaya daha. Matematik öğrenmek istiyorsan daha yolun başındayken tanımları, kavramları, ispatları çok iyi öğreneceğiz. Biz de bunu yapacağız sana. Hani böyle taktiklerle falan ilerlemeyeceğim. Gerçekten bu işin mantığını anlatmak istiyorum. Zeminimizi sağlam yapmak istiyorum ki üst katlara rahat çıkalım ileride. E dedim, tanım çok önemli. Tanımla başlıyoruz. Önermeyle başlıyoruz. Nedir önerme? Önermenin tanımı şu. Tanımları bileceğiz. Doğru ya da yanlış. Kesin hüküm bildiren ifadelere önerme denir güzel arkadaşım. Buradaki önemli kesim neresi biliyor musun? Kesin hüküm bildirmesi. Doğru ya da yanlış, evet, ama kesin hüküm bildirecek. Yanlış olması çok problem değil. O bir yine de önermedir. Biz önermeleri P, Q, R, S, T gibi harflerle, küçük harflerle göstereceğiz. İlerleyen zamanda zaten göreceksin onları da. Bir ifade verildi bize. Biz bunun önerme olup olmadığını nereden anlayacağız? İşte bak burada iki tane çok önemli madde var. Gel onlara bir birlikte bakalım. Bir ifadenin önerme olması için doğru ya da yanlış, şurası yine çok önemli, kesin hüküm bildirecek. Ya da soru, ünlem, emir cümleleri önerme olmaz arkadaş. Onlar anca bir temenni olur, soru cümlesi olur ama önerme olması için kesin hüküm bildirecek. Misal, bir hafta sekiz gündür. Yanlıştır ama kesin bir hüküm bildirdim ben sana. O bir ifade, bir önermedir. Doğruluğunu yanlışlığını birazdan inceleyeceğiz. Bizim için önerme olup olmaması önemli. Hatta gel bak sorusuna bakalım şimdi. Aşağıdaki ifadelerden hangileri birer önermedir? Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Evet, doğrudur ve kesin bir hüküm bildiriyor. Bu bir önermedir arkadaş. Bugün sınav var mı?
Bu bir soru cümlesidir. Soru cümleleri önerme falan olmaz. Bunu kapat, bunu attık. Tembellik yapma ya. Tembellik yapma. Ya bu bir temennidir. Aslında bu bir ünlem var bak sonunda da bağıra bağıra diyor ki ben bir önerme değilim. Evet tembellik yapma sanki sana doğru bir cümleymiş gibi geliyor da neye göre kime göre tembellik? Belki bana göre o tembellik değil. Öyle değil mi? Bir gün on iki saattir. <laughs> Hocam bu önerme olur mu ya? Dediğin anda ne olur biliyor musun? Mis gibi ben seni burada sazanlarım güzel arkadaşım. Neden dersen yanlış olmasına aldanma. Bir gün evet yirmi dört saat hepimiz biliyoruz ama ama burada bak çok güzel bir ifade var. on iki saattir diyor. Yanlış söylese de kesin hüküm bildiriyor. Bu bir önermedir. Bilgisayarımı kapatma. Bu bir temennidir. Bu da bir önerme değildir. Matematiksel ifadeler. Evet matematiksel ifadeler de birer temenni falan bildirmez. Kesin hüküm bildirir. Onlar da birer önerme olabilir. Baktık sorumuza. dört, üç, yedi, iki daha dokuz. Ne var karşımızda? dokuz eşittir yedi var. Hocam tamam bunun yanlış olduğunu anladık. Ama yanlış olması bir şey değiştirmez. Bu bir önermedir. Süpersin. Anladık galiba olayı. on bir asal sayıdır. Asal sayıyı hatırlıyor musun? Hani bir ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayı böleni olmayan. on bir bire bölünür bir de kendine bölünür. Başka kimse bölünür. Evet bu da bir önermedir. Doğru bir önermedir hatta. Şimdi önermeleri biz doğruluk ya da yanlışlıklarına göre de ayıracağız. Hatta gel başlığımızı öyle atalım şimdi. Önermenin doğruluk değerinin bulunması. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mantığın tamamı bu önermenin doğruluk değeri üstüne kurulu. Biz onun bir mi sıfır mı, bir mi sıfır mı, doğru mu yanlış mı onun olduğunu bulmaya çalışacağız. Bütün soruları böyle yapmaya çalışacağız. Şimdi gel. Önermenin doğru ya da yanlış olmasına o önermenin doğruluk değeri denir. Misal bir önerme doğru ise bundan sonra bu derslerimizde biz bu ifadeyi bir veya bazı kitaplarda D harfi de göreceksin. Ama Milli Eğitim arkadaşlar bir olarak kullanıyor, aklında bulunsun. Peki önerme yanlışsa, önerme yanlışsa sıfır şeklinde göstereceğiz. Ya da yanlışın y'si şeklinde yapacağız. Ama yine söylüyorum Milli Eğitim kitaplarında hatta sorularında da yine sıfır olarak kullanıyor. Hatta Ö S Y M sınavlarında da sıfır olarak kullanıyor ya da bir olarak. Şimdi gel. En sık yapacağımız şeylerden birine geldik. Kutucuk yöntemine geldik. Bir önermenin doğruluk değerini kutucuklarla ya da tablo yöntemiyle göstereceğiz. Bir önerme arkadaş ya doğrudur ya da yanlıştır. Değil mi? Ya birdir ya sıfırdır. Veya bir önermeyi biz yazarken ya doğrudur D ya da yanlıştır Y ile gösterebiliriz. Şimdi ben senin şurada şuna dikkat etmeni istiyorum. Bak yavaştan sana ufak bir ispat yaptıracağım çaktırmadan. Ya bir P önermesi var. Kaç tane doğruluk değeri var? İki tane doğruluk değeri var. Bunu anladık mı? Problem var mı? Ya doğrudur ya yanlıştır hocam. Bütün ihtimalleri yazıyorsun yani. Süpersin. Gel benimle birlikte. Önce şunları bir bulalım. Önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Yani bir mi sıfır mı onu bulacağız. İki asal sayıdır. Bak önerme olup olmadığını sormuyorum. Bunlar zaten birer önerme. İki asal sayıdır. Evet bir önermedir. Asal sayı mıdır? Evet asal sayıdır. O zaman bunun doğruluk değeri nedir? birdir. Yazdım. altı dokuz daha ne yaptı? on beş yaptı. on beş küçük eşittir on beşten. Doğru mu yanlış mı?
Doğru hocam. O zaman buna da bir yazdım. Hatta şöyle yapalım, yeşille yapalım şu doğruları ya da yanlışları. beş çift sayıdır. Ya saçmalama hocam. beş çift sayı falan değildir. beş tek sayıdır, sıfırdır o zaman. Bir yılda on bir ay vardır. Bu da saçmalamış. sıfır yaptık. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksendir. Doğrudur. Buna da doğruluk değerine bir yaptım. Kolaydı, zor da değildi. E zorlaştıracağız. Sınav tarzındaki soruları da çözeceğim. Hiçbir yere ayrılma. Ben de kal ha bu arada. Başka bir şeyle falan da uğraş, uğraşma. Gözüm üstünde. Yaklaş. Devam ediyoruz. Yukarıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır? Bazen sorularda böyle yapacak. Sana demeyecek ki yanlıştır, doğrudur. Biliyor musun acaba sıfır neydi? Sıfır yanlıştı. İşte onu istiyor. En küçük doğal sayı sıfırdır. Hocam şimdi en küçük doğal sayı neydi hocam ya? Eksiler falan da. Evet, doğal sayı neydi? Ben hemen onları da hatırlatayım. Gerçi bu seneki müfredatın içerisinde de var güzel arkadaşım. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Nokta nokta birer birer bu şekilde ilerler. O zaman en küçük doğal sayı sıfırdır. Doğru bir ifadedir. Biz yanlışı arıyoruz. Bir değil. on bir asal sayıdır. Evet, bu da doğru bir ifadedir. on bir asal sayıdır. Az önce de anlattık zaten. Şuna bir bakalım. üç kere beş on beş. iki daha on yedi eşittir yirmi beş yazmış. Hayır. İşte bu ifade yanlıştır. Buna sıfırı bastım. Hangileri yanlıştır mı diyordu bize. Kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır ya da yanlıştır. Doğru yerdeyiz. Tek sayı ile çift sayının toplamı çifttir. Diyor ki tek sayıyla çift sayıyı topladım, toplam çifttir. Bunu denemeden belki bilmeyebilirsin. Ama yine bu seneki müfredatta var. Örneğin ben tek sayıyı beş alayım, çift sayıyı iki alayım. Topladığımda yedi gelir. Ama yedi nasıl bir sayıdır? Tek sayıdır. O zaman burada verilen ifade yanlıştır güzel arkadaşım. O zaman diyorum ki bu da sıfırdır. Kaç tanesi sıfırdır? İki tanesinin cevabı sıfırdır ya da yanlıştır dedim. Vurdum cevabı ikiye. Gönder. Gönder gelsin hocam dedim. Şimdi az önce P önermesini almıştık elimize. Hatta bak şurada göstereyim sana. Ne demiştik biz bu P önermesi için? İki tane doğruluk değeri olur. Ya doğrudur ya yanlıştır. Bir önerme varsa iki tane doğruluk değeri var. Şimdi karşımda şu soru var. Bak hemen formülü ya açacaksın. Çeviremedim bir an ekranı ya. Açacaksın, bakacaksın kitabı diyorum. Koyacaklar önüne formülü ama formülü bir an görür, sonra belki sınavda falan unutursun. Ama gel şimdi seninle birlikte onu çaktırmadan ispatını yapalım sana. İspatını yaptığında o formül kolay kolay unutulmaz. Şimdi gel çevirelim ekranımızı. P ve Q iki tane önerme olsun. Bunun doğruluk değer tablosunu yap dedim bana. Doğruluk değer tablosu nasıl yapılıyor hocam? Bana önce onu anlat dersen. Yukarıya önce önermeleri yazıyorsun. P'yi yazıyorsun, Q'yu yazıyorsun. Ha bu arada bunlar önemli mi? Çok önemli. Çok önemli. Ne yapıyorsun? Tablo yapmayı bilmen lazım. Aman diyeyim. P ve Q iki tane önermemiz var. Önermelerin doğruluk değerini yazıyoruz. Tıpkı maç skoru gibi düşün. En fazla bir gol atabiliyorsun ama. Bir maç bir sıfır bitebilir. Bir maç e, sıfır bir bitebilir. Böyle yazalım. Maç bir bir bitebilir ya da maç sıfır sıfır bitebilir. Anlaştık mı? dört tane ihtimal var mı? Var. Ama ben yalnız burada bir düzenleme yapmak istiyorum. Dur yazmadıysan da bekle.
Bak bir alışkanlığımız olsun. Özellikle iki tane geldiğinde şunu yapalım. Önce bir bir yapalım. Sonra bir sıfır yapalım. Sonra sıfır bir yapalım. En sona da sıfır sıfırı koyalım. Nasıl alışırsan öyle gider. Bak böyle yapmak zorunda değilsin. Farklı ihtimalleri yapabilirsin. Ben böyle yapıyorum. Daha akılda kalıcı oluyor. Acaba neyi yazmadım ya falan diye de düşünmüyorum. Şimdi sana soruyorum. Bu doğruluk değer tablosuna göre kaç farklı ihtimal var? Bir ihtimal, iki ihtimal, üç ihtimal, dört ihtimal. Bir dakika. İki tane önerme varsa dört tane ihtimal oluşuyor. Bir tane önerme varsa iki tane ihtimal oluşuyor. Ey güzel arkadaşım. Eğer karşımızda üç tane önerme varsa P Q R gibi kaç tane oluşur? Şimdi sanki bu sayı şöyle değil mi? iki üzeri bir, bir tane önerme varsa cevap iki çıkıyor. iki tane önerme varsa iki üzeri iki cevap dört çıkıyor. Belki sen bunun cevabını altı dedin ama altı değil. Bak burada üç tane önerme varsa iki üzeri üçten cevap sekiz çıkacak. Biz formülü kendimiz bulduk güzel arkadaşım. Ne elemanıdır pozitif doğal sayı olmak üzere. Birbirinden farklı n tane önermenin doğruluk değerinin sayısını istiyorsak eğer iki üssü ne yazıyoruz, olayı bitiriyoruz. Hatta ben sana bunu bir de çerçeve içerisine alayım. Unutmuyorsun. Sen de böyle notların arasına bunu güzelce yazıyorsun, kenara koyuyorsun. Bununla ilgili sınavda soru gelme ihtimali yüksek ki birazdan sınavda çıkması muhtemel soruyu da çözeceğim ben sana. Doğru yerdeyim değil mi? Doğru yerdeyim. Tamam. Şimdi gel. Gel şimdi bunu beraber söyleyeyim. Bu kolay oldu artık. Dört tane farklı do- e, önermenin doğruluk değeri kaç tanedir? Hocam formül var elimizde. Tek tek yazmayacağımıza göre iki üzeri dört zaten yazmaya kalksan on altı satır e, yazman lazım. Biter mi o ya? iki üzeri dört on altıdır dedim. Soruyu bitirdim mevzu. Nasıl? Üstü sayı. Yok canım. Kesin biliyorsun. Ben sadece ya biliyorsundur da ben yine de bir yazayım. dört tane ikinin yan yana nesidir o? Çarpımıdır. Aman diyeyim. Yok öyle bir şey duymadım ben. Üstü sayıları anlatacağız bu sene de. Sen ortaokuldan zaten biliyorsun onu. Gönder gelsin. N artı iki tane önermenin birbirine göre iki yüz elli altı farklı doğruluk durumu varsa N kaçtır? Şimdi kaç tane önerme var arkadaşım? N artı iki. Cevap kaç çıkacak? iki yüz elli altı. Ya biz biliyoruz formülü. Formül neydi? iki üzeri neydi? Adam gitmiş iki üzeri n'de n yerine ne yazmış? N artı iki yazmış. Cevap kaç çıkmış? Cevap iki yüz elli altı çıkmış. İyi güzel de iki yüz elli altı ikinin kaçıncı kuvveti? Aslında ezbere bilmekte fayda var. ikinin ikinci kuvveti dört, ikinin üçüncü kuvveti sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı, iki üssü beş otuz iki, iki üssü altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki üzeri sekiz iki yüz elli altıdır. Yani biz burada iki üssü n artı iki ifadesini iki üzeri sekize eşitleyeceğiz. Bunun Türkçe karşılığı şu: tabanlar eşitse üstler de birbirine mantıken eşit olacaktır. N artı iki sekize eşitse n dediğimiz değer altıdır. Vurduk cevabı altıya. Çok da uzun değil. dokuz sayfa. altıncı sayfadayım. Bitirmek üzereyim. Gelsin sıradaki. Ha, ha işte bak hocan sınavda sorarsa böyle sorar. Sınavda çıkar tarzındaki sorular. Lütfen, lütfen bu tip soruları önce sen dene.
Sonra at topu bana. Bir de ben çözeyim. Bir gör bakalım nasıl çözülüyor. Necati, N tane bağımsız önermeden oluşan doğruluk tablosu. Remzi N eksi iki tane tane olacak bu. Tane bağımsız önermeden oluşan doğruluk değer tablosu hazırlıyor. Tamam. Necati'nin doğruluk değer tablosundaki satır sayısı Remzi'nin doğruluk değer tablosundaki satır sayısının üç yüz seksen dört tane fazla olduğuna göre N değeri kaçtır? Sağlam soru. Şimdi biz Necati için mi bakalım? Necati, senin doğruluk değer tablonun kaç satır olması gerekiyor? iki üssü ne? Formülü biliyorsun. N'yi nereden bulduk? Zaten bu kadarmış. Önerme elindeki. Bir de Remzi var. Remzi'nin elinde kaç tane var? N eksi iki tane. O zaman buraya ne yazacak Remzi? iki üzeri n eksi iki yazacak. Soru bana şunu veriyor. Diyor ki bunların arasındaki satır sayısı farkı. E, satır sayısı farkı bunlar arasındaki farktır. iki üzeri n eksi iki üzeri n eksi iki. Cevap kaç? üç yüz seksen dört. Şimdi biz üslü sayıları tam olarak bilmiyoruz. Evet, bu işlemde zorlanırız ama dedim ya, şunu bilmek bazen hayat kurtarır. iki üzeri iki diyelim ki dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz, iki, ben ortaladım değil mi ekranı? iki üzeri sekiz iki yüz elli altı, iki üzeri dokuz ne yaptı? beş yüz on iki yaptı. Şimdi beş yüz on ikiden iki yüz elli altıyı çıkarırsam iki yüz elli altı kalır ama beş yüz on ikiden yüz yirmi sekizi çıkarırsam bir dikkat etsene ne oluyor? beş yüz on ikiden ben yüz yirmi sekizi çıkarırsam burada dört kaldı. Burada, burada sekiz kaldı. Burada üç kaldı. üç yüz seksen dört tam da aradığım değer. O zaman neymiş? Ey güzel arkadaşım, burası iki üzeri dokuz. Burası iki üzeri yediymiş aslında. Sayıları vermedi ama biz kendimiz bulduk. Üslü sayıları görünce biz bunu üslü denklemlerden de çözeceğiz. Sen rahat ol. Ama cevabı şimdiden yapıştırabilirsin. Neye? Vur cevabı dokuza. Sıradaki gelsin. Gelsin sıradaki, yapacağız ya. Mantık ne olabilir ki karşımızda? Devireceğiz bütün soruları. Tam bir sınav sorusu. Yani şimdi diyeceksin ki hocam anlattıklarında çok bağlantılı değil ama mantık konusunun kavramlarıyla alakalı. Kavramlarla. Anlıyor musun, anlamıyor musun? Ne demek istiyor? Cümleye bir dikkat et. Bir masadaki X, Y, Z bardakları ile ilgili şunlar bilinmektedir. X ile Y'den en az biri boştur. Cümleye bak, ne diyor bu ya? X ile Y'den en az biri boştur. Ne demek bu? En az biri boş. Neyse dur, cümleye devam et. Y ve Z'den biri boş, biri doludur. Oo, çok tehlikeli cümle. Şimdi biz şöyle çözelim bak. Güzel bir tablo yapalım. Doş, boş, dolu anlamı aslında bizde bir ve sıfır anlamına gelse nasıl olur? Fena olmaz değil mi? Tam da bizim konuyla alakalı. Boşa sıfır diyelim. E doluya da bir diyelim arkadaş. Bak ne kadar güzel oldu. En az biri boştur. Ne demek bu en az biri boştur? Ya ikisi birden boştur. Evet evet. İkisi birden boştur anlamına gelebilir. Ya X boştur, Y doludur. Ya da tam tersi olabilir değil mi? X doludur, Y boştur arkadaş. Buraya kadar tamam mısın? Anladın mı bunu? Anladın. Şimdi bunu bitirdim artık. Alttakine geçtim. Y ve Z'den biri boş biri doludur. Şu sırayla devam ediyorum bak. Y ve Z'den.
Y boşsa Z dolu olmak zorunda. Anladık. Y doluysa diğeri de boş olmak zorunda. O zaman Z sıfır olmak zorunda. Bunu da anladık mı? Anladık. Hocam peki buradaki sıfıra karşılık ne yazacaksın? Ya baksana sıfıra karşılık Z bir oluyor. Sıfıra karşılık Z bir oluyor. Bütün maddeleri hazırladım. Her şeye hazırlıklıyız şu an. Bir tek soru ne onu bilmiyoruz. Yukarıdaki yargılardan hangisi, pardon aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Kesin mi değil mi ona bakacağız. Bardaklardan ikisi boştur. Bir bakalım ya. Bütün ihtimallere bak. Bu boş, bu boş, bu dolu. Bu boş, bu dolu, bu boş. Bak burada da iki tane, burada da iki tane. He, buraya gelsene. Bu dolu, bu boş, bu dolu. Hayır. İki tanesi dolu olabiliyor. Hayır, ikisi de boş olacak diye bir ihtimal yok. Bak en alttaki ihtimale bakınca olmuyor be güzel arkadaşım. İkisi boştur. Kesin bir ifade değildir. Bardaklardan ikisi doludur. Evet burada ikisi dolu ama yukarıdakilerde ikisi dolu değil. İkisi boş. Bu da kesin değil. X boşsa Y doludur. X boşsa Y, Y de boş. <laughs> Ya bu da yanlış. Kesin değil. Diğerlerinde evet sağlıyor ama burada değil. X boşsa Z de boştur. X boşsa Z, Z doludur. Ya bu da yanlış. Hocam hangisi doğru? X doluysa Z de doludur. X doluysa Z de doludur. Efsane bir soru. Yalnız bir şey söyleyeyim. Vurdum cevabı Edirne'ye diyorum ama yapan arkadaşlara helal olsun. Selam olsun buradan. Ey güzel arkadaşım, bitti mi sanıyorsun? Son sayfaya geçiyorum. Son sayfa gönder gitsin sorusu. Gönder gitsin sorularında ne yapıyorsun biliyor musun? Videonun açıklama kısmına cevabı ayrıntılı şekilde yazan arkadaşların hepsine benden birer kalp arkadaşlarım. Doğru cevabı aşağıdan kontrol edebilirsiniz. Instagram hesabımızda da cevapları yayınlıyoruz. Instagram hesaplarımızdan da Rehber Matematik Instagram hesabından da takip edersen cevabı oradan ulaşırsın diyelim ve bir sonraki derste mantık ikide artık konunun derinliklerine girmeye başlayacağız. Orada görüşmek üzere diyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Mantık iki dersine geçelim. O zamana kadar kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.